Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için churros yapıyoruz. Sesim biraz kötü gelebilir, bunun için özür dilerim. Biraz rahatsızdım ama sizler için churros yapmayı istiyorum. Bunu yapacak enerjim de yerinde, gücüm de kuvvetim de çok şükür. O zaman sizler için bu güzel churrosumuzu hemen yapım aşamasına geçelim istiyorum.
İlk önce ocağımızın altını bir güzel açalım. Ondan sonra bir çay bardağı suyumu ilave ediyorum. Ardından bir çay bardağı sütümü döküyorum. 2 yemek kaşığı şekerimi ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı margarin ilave ediyorum. Siz isterseniz tereyağı da ilave edebilirsiniz. Burada sütümle birlikte yağımızın erimesini bekleyeceğiz. Yağımı küçültüyorum ve bir tutam hafif tuz ekliyorum. Tuz ekledikten sonra bir su bardağı unumu yavaşça ilave ediyorum. Ocağımın altını hafifçe kıstıktan sonra unumu böyle güzelce yediriyorum karışımıma. Unumuzdaki topakların giderilmesini sağlıyoruz. Burada topaklık kalmaması gerekiyor. Bu yüzden bu işlem biraz önemli. İyice böyle ezelim. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir kıvamda olması lazım. Burada biraz güç uygulayabilirsiniz. Şahsen ben biraz güç uyguladım ama pes etmeyin çünkü kolay bir işlem. Burada unumuzun kavrulmasını falan istemiyoruz. Sadece unumuzun içindeki topakçıklar gitsin istiyoruz. Pürüzsüz kıvama geldikten sonra hamurumuzu soğuması için bir köşeye alacağız. Bu kıvam benim için yeterli ve köşeye alıyorum. Çikolata sosum için bir yemek kaşığı nişastamı ilave ediyorum. 1 su bardağı sütümü döküyorum. 2 yemek kaşığı şekerimi ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı kakao ilave ediyorum burada. Güzelce karıştırıyorum. Topaklık kalmasın istiyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra bir paket çikolatamı ilave ediyorum.
Bunun da hafifçe erimesi gerekiyor. Erimeye bırakıyorum çikolatayı. Rengi biraz açık olduğu için bir yemek kaşığı daha kakao ekliyorum ben ki böyle çikolata gibi kopkoyu olsun istiyorum. Öyle daha güzel gözüküyor. Kaynayana kadar birazcık karıştıracağız. Altının yanmaması da çok önemli burada. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Yine birazcık karıştıralım. Dibi tutmasın. Birkaç dakika kaynattıktan sonra köşeye alalım. Ve churrosumuzun diğer işlemlerine geçelim hemen. Churros hamurum güzelce soğudu. İçine bir yumurta kırıyorum. Yumurtayı güzelce yedirmeye çalışıyorum. Burada yedirdiğimiz zaman hamurumuz parçalanacak. Sanki hiç yapışmayacakmış gibi hissi verecek. Ama yumurtayı yedirdikçe o hamurun yapıştığını göreceksiniz. Ben hızlı hızlı işlemlerime devam ediyorum burada. İkinci yumurtamı da kırıyorum. İkinci yumurtamı kırmamın sebebi hamurun birazcık daha yumuşamasını istiyorum. Çünkü bunu sıkma torbasıyla sıkacağız. Güzelce yedirelim. Gördüğünüz gibi kıvamı böyle bu şekil olacak. Böyle hafif yapışkanlık hissi var. Şimdi bunu sıkma torbamıza dolduracağız. Ben hemen sıkma torbamı alıyorum ve hamurumu içine boşaltıyorum. Zaten ucuna sıkma ucu taktım ben. Böyle yıldızlı. Geri kalan hamurlarımı da ilave ediyorum. İlave ettikten sonra hemen şekil verme aşamasına geçiyoruz. Ben kalpli churroslar yapacağım için yağlı kağıtları böyle bu şekilde kestim ve bir bant yardımıyla tezgaha yapıştırdım ki kaymasın istedim. Güzelce böyle kalp şekli çizip sıkmaya çalışıyorum. Burada çok acele etmeyin, böyle yavaş yavaş yapın ki hamurunuz kopmasın. Gördüğünüz gibi çok tatlış bir kalp çıktı. Geri kalan kısmı da böyle bir bıçak yardımıyla düzeltiyorum. Düzelttikten sonra diğer yağlı kağıdıma da aynı işlemi yapıyorum. Ve güzelce hızlı hızlı kalplerimi yapmaya devam edeceğim ben.
Uzun uzun churroslar yapmak istiyorum. Bu yüzden uzun çizgi şeklinde şekil veriyorum. Köşelerini, alt kısımlarını bir bıçak yardımıyla düzeltiyorum ve işlemlerimi bitirip kızartma aşamasına geçiyoruz. Sıvı yağımdan ilave ediyorum. Yaklaşık 1,5 su bardağı kadar. İyice böyle kızarmasını bekliyorum yağımın. Ve hemen böyle yağlı kağıtlı bir şekilde kalpli churrosumu ilave ediyorum. Yağı almasını sağlıyorum böyle. İyice böyle kızardıktan sonra yağlı kağıdı içinden alacağım. Burada hemen yağlı kağıdı çekmemek gerekiyor ki ilk önce o churros bir kızarsın, bir şeklini tamamen alsın. Ondan sonra yağlı kağıdınızı alabilirsiniz. Güzelce kızarmaya devam ediyor ve ben diğer kalplerimi de tavama koyayım. Onlar da güzelce kızarsın. Döndürelim böyle. Çok güzel halka tatlısı gibi oldu. Rengi, görüntüsü muhteşem. Kokusu da harika. Dilerseniz ben hızlı hızlı kalpleri pişireyim. Şimdi de çubuk churroslarımı pişirme aşamasına geçiyorum. Churros'un belki de en önemli özelliği tarçınlı şekerli sosudur. 2 yemek kaşığı şeker ilave ediyorum kabıma. Böyle bir tatlı kaşığı civarı da tarçın döküp karıştırıyorum. Ve churroslarımı bu şekerli tarçınlı sosa buluyorum. Buladıktan sonra güzelce tabağıma geri yerleştiriyorum. Ben işlemlerime hızlıca devam ediyorum.
Şimdi güzelce tabağıma ilk önce çikolata sosumu koyuyorum ve ardından kalplerimi böyle yuvarlak bir şekilde yerleştiriyorum ve sonra dilerseniz güzelce sunum aşamamıza geçelim istiyorum.
Evet, geldik son aşamamıza, tadım aşamasına. Ben tattım zaten. Denemek için tatmam gerekiyordu. Bakar mısınız? Şimdi bunu çikolata sosuna batıracağım. <laughs> Parçamı yiyeyim değil mi yani? Yazık olmasın. Uhu. Bismillah. Şu içi gözüküyor mu? Yumuşacık ya. Harika. Bizim tulumba tatlımız daha sert oluyor. Bu o kadar sert değil ve çikolata sosuyla uyumu bir harika. Yani çikolata olmasa yenir mi tartışılır. Ama çikolata sosuyla gerçekten harika gidiyor. Ben bayıldım. Sizlerin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Biz bunları afiyetle yiyeceğiz. <coughs> Tarifimi beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir tarifte görüşmek üzere diliyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.